Hacca gitmek için para biriktirir misin?
Yok. Hacı değil, ben şey Vatikan'a gitmek istiyorum.
Vatikan. Orası neresi oluyor?
He?
Orası neresi oluyor?
İtalya'da bilmiyor musun? Şey, şeye gideceğim. Ne yapacağım ha, ha, hacca? Hacda ne işim var? Affedersin, gidip Arapları zengin mi edeceğim? Anladın mı? O gitsinler de oradaki pislikleri görsünler.
Hacca gitmek için para biriktirir misin?
Ben mi? Burada iyi garibana veririm baba. Hacca niye vereyim? Allah Araplara niye vereyim? Ciddi söylüyorum, burada garip garibana veririm ya. Okula gidip, gidip de kırtasiye alamayan bir sürü öğrenci var ya.
Hacca gitmek istemez misin?
İlacını alamayan var ya.
Hacca gitmek istemez.
Ya hac insan içinde ya, boş versen ya. Samimi söylüyorum. Önce ahlak. Hac sonra gelir.
Hacca gitmek için para biriktirir misin?
Şimdi bir müminin, bir Müslümanın haca gitmesi için, ona farz olması için önce mümin olması gerekir. Sonra çoluk çocuğunu tamamıyla rızkını temin etmesi gerekir. Çoluk çocuk kimseye muhtaç olmadan, çocuğun, çoluk çocuğun rızkını oraya vermeden, borcu olmayacak. O zaman bir mümine farzdır. Hac parasını toplar ve haca gider. Yani çoluk çocuğu eğer ekmeğe muhtaçsa, haca gidiyorsa ona farz değildir. Ben de o görüşte olan birisi değilim. Eğer ben çoluk çocuğum rızkını kazanmış, kimse muhtaç değilse, kendi kazancımla ya da benim çocuklarım, baba bir seni haca gönderelim, sen bize bunları yaptın, bundan sonra da bizim evlatlık görevidir. O zaman bana harç farzdır. Giderim haca. Bak, kimileri ticaret için haca giderler. Kimileri de haca giderken şeytan onlar taşlar burayı gönderir. Gelin burada haçlık görevi değil, resmen şeytanlık görevi yaparlar. Her türlü fitne fesatlı dedikodu yaparlar. Kul hakkına giderler. Hac görünür alt, arkasına gizlenir. Her türlü hileli yaparlar. Ben o hacıları istemiyorum. Gerçek haca gidip Allah'a inanmış, peygambere inanmış, Kabe-i Şerif'e elini sürmüş, Hazreti Peygamber'in kabrini ziyaret etmiş bir mümin olarak dönen hacılara ben hacı derim. Diğerlerine hacı demiyorum.
Çok teşekkürler. Hacca gitmek için para biriktirir misin?
Abi hacca gitmek için e, ben para yani ş- şöyle az bir miktarda olsa biriktiririm de çok miktarda olursa biriktirmem. Çünkü mesela yani bu hac ibadeti sadece zengin insanların yapabileceği bir şey olmamalı bence. Yani böyle daha böyle fakir kesimlerin yani alt sınıfların da yapabileceği bir şey olmalı. Çünkü herkesin dini görevi ve yerine getirmek ister. Ama sadece parası olanların yani buna imkanı oluyor maalesef.
Abi haklı. Şimdi şöyle bir şey var. Ee, herkes zengin olamıyor, zengin doğmuyor. Ee, bu nedenle de tabii fakir kesimlerin de gidebilmesi gereken bir yer olmalı. Haccı parayla e, değil de herkese açık bir şekilde yapılması bence daha doğru olur.
Hacca gitmek için para biriktirir misin?
Biriktiririm abi.
Gidersin.
Giderim Allah'ın izniyle.
Siz gider misiniz hacca?
Giderim abi.
Para var mı?
Para var abi. Abi benim annem babam yazıldı hatta. Kuraya.
Hadi hayırlısı olsun.
Eyvallah abi, sağ ol.
Teşekkürler, sağ olun.